Bu ne muhteşem manzara. Yine çok farklısınız Gaziantep. Yine kabına sığmıyorsun Gaziantep. Bugün bir kez daha tarih yazıyorsun ey Gaziantep. Rabbim sizleri korusun. Rabbim Gaziantep'i muhafaza eylesin. Gaziantep, yiğitlerin şehri. Gaziantep, kahramanların şehri. Gaziantep, gazilerin şehri. Ama şimdi Gaziantep aynı zamanda Ensar'ın şehri. Siz muhacirlere sahip çıktınız. Siz sabrettiniz. Siz ekmeğinizi kardeşlerinizle paylaştınız. Rabbim hayırlarınızı inşallah kabul buyursun. Allah sizi cennetine dahil etsin. İnşallah Medine'nin ensar ashabına sizleri komşu eylesin. Rabbim bir kez daha hepinizden razı olsun. Kardeşlerim, sevgili Gaziantep'liler, bugün sizleri bir kez daha hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Gaziantep'e en son 14 Mart'ta geldik. Bu alanda muhteşem bir buluşma gerçekleştirdik. Ardından 30 Mart'ta sandığa gittik. %55 oy oranıyla adayımızı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımızı, Fatma kardeşimi Büyükşehir Belediye Başkanı seçtiniz. 30 Mart'ta sandığa sahip çıktığınız için sizlere teşekkür ediyorum. 30 Mart'ta bir kez daha istiklal mücadelesine sahip çıktığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bu kardeşinize, büyükşehir ve ilçelerdeki adaylarımıza sahip çıktığınız için her birinize tek tek şükranlarımı sunuyorum. Kardeşlerim, Türkiye son derece zorlu, çalkantılı bir coğrafyanın yanı başında bulunuyor. Gaziantep, Serhat şehrimiz olarak bölgedeki çalkantıları elbette ki çok yakından hissediyor.
Suriye'den göç etmek zorunda kalan 1 milyon 200 bin civarında kardeşimizin önemli bir kısmı Gaziantep'teki kamplarda, Gaziantep'te kalıyor. Bunun bazı külfetleri olduğunu biliyorum. Hepimiz bu külfetleri az ya da çok yaşıyoruz. Kardeşlerim, biz hiçbir zaman bencil bir millet olmadık. Hiçbir zaman sadece kendisini düşünen, kendisinden başkasına kayıtsız kalan bir millet olmadık. Şunu unutmayın. Bugün Suriyeli kardeşlerimizin yaşadıklarını geçen 100 yıl içinde Balkanlardaki Türkler yaşadı. Yüz binlerce Türk asırlardır yaşadıkları topraklardan koparıldı. Sürgün edildi. Bulgaristan'da bir dönem yaşanan mezalim nedeniyle oradan binlerce aile ülkemize göç etti. Kafkasya'dan benzeri büyük göçler yaşandı. Onlar bizim kardeşlerimiz, akrabalarımızdı ve hepsine kucak açtık. 91'de Kuzey Irak'tan yüz binlerce Kürt kardeşimiz zulümden kaçtı. Onlara da kucak açtık. Şu anda da zor şartlar altında bulunan Suriyeli kardeşlerimize kucak açtık. Bu kalıcı bir durum değil. Bu ilelebet devam edecek bir durum değil. İnşallah Suriye'de şartlar düzeldiğinde, Suriye'de o eli kanlı rejim gittiğinde buradaki kardeşlerimiz de şehirlerine, köylerine, evlerine geri dönecekler. İşte o ana kadar ensar olmanın sorumluluğunu yerine getirecek. İnşallah ensar olmanın gururunu da kendimizle, çocuklarımızla, torunlarımızla her zaman yüreğimizde taşıyacağız. Kardeşlerim, Cumhuriyet Halk Partisi aynen öyle. Cumhuriyet Halk Partisi bölgedeki tüm diktatör, darbeci ve zalim yöneticilerin arkasında duruyor. Daha ilk andan itibaren CHP Esed rejiminin ve zalim Esed'in yanında, arkasında durdu. CHP Esed'in yanında durduğu için Esed zulmünden kaçan ve buraya sığınanlara karşı da son derece merhametsiz, son derece vicdansız bir tavır takınıyor.
Hatay'ı, Kilis'i, Gaziantep'i, Kahramanmaraş'ı, Kayseri'yi karıştırmak için, buralarda nifak çıkarmak için hem Esed'in dostu CHP hem de onun kuyruğu haline gelen MHP birlikte çalışıyorlar. Kardeşlerim, şimdi bunlara bir de monşer aday katıldı. O da aynı zihniyette. Zaten İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri iken İslam coğrafyasındaki her meseleye kayıtsız kaldı. Bugün de coğrafyamızın her meselesini tam bir monşer tavrıyla uzaktan izliyor. Geçen gün Hatay'da ne diyor? Suriyeli kardeşlerimizi kastederek, bakın burası çok enteresan. Bunlara gelin dendi, geldiler diyor. Kabahat bunları buraya getirende diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu şahıs İslam İşbirliği Teşkilatı'nda genel sekreterlik yapmış bir şahıs. 8 sene bu görevi yaptı. İnsan 8 senede bir şey öğrenemez mi? Çekoslovakya Devlet Başkanı dostum diyor. Dünya ile ilgisi bu kadar. Çekoslovakya iki ayrı devlet olalı 21 yıl oldu. Ama haberi bu monşer adaya hala ulaşmamış. Artık Çek Cumhuriyeti var. Sadece dünyaya değil, kendi ülkesine de yabancı. Kendi ülkesine de Fransız. İstiklal Marşı ile Çanakkale şiirini birbirinden ayıramayacak kadar bu toprakların yabancısı. İzlediniz mi? İzlediniz değil mi? Peki Kılıçdaroğlu'nun 92-98 arasındaki Savaş Ayın belgesini de izlediniz mi? Çok başarılı bir genel müdür değil mi? SSK'nın genel müdürüyken hastanelerimizin halini gördünüz değil mi? Ah kardeşlerim ah! Bunlara üç koyun ver, kaybedip gelirler. Bunlardan bir şey olmaz. Bunlardan yönetici olmaz. Bunlar sadece hakaret etsin. Saygısızlık yapsın. Şimdi millete bile küfrediyorlar. Yaptıkları iş bu. Şimdi CHP çıkmış, bir adaya oy istiyor. MHP çıkmış, böyle bir adaya oy istiyor. Ya bunun neresine oy vereceksin? İstiklal Marşı'nı Çanakkale şiirinden ayırt edemeyen bir adaya CHP'ye gönül veren kardeşlerim, MHP'ye gönül veren kardeşlerim oy mu verecek?
Bakın aynı şeyi Gazze'li kardeşlerimize de yaptılar. Gazze ateş altındayken, Gazze bombalanırken, oradaki çocuklar, bebekler, masum kadınlar ölürken CHP, MHP ve bunların ortak adayı bizim Gazze için sesimizi yükseltmemizden rahatsız oldular. Pensilvanya'daki şahsın yaptığını gördünüz değil mi? Pensilvanya'daki zat Ramazan'da güya itikaftaymış. İtikaftan çıkıyor, Gazze için taziye yayınlıyor. İsrail'e bir tek söz söyleyemiyor. Gazze için yayınladığı taziyede kendi ülkesini, Türkiye'yi eleştiriyor. Sonra itikafa geri girmiş. İtikafı sona erip çıkınca da ülkesine, milletine, bu milletin hükümetine ağza alınmayacak ifadeler kullanıyor. Beddualar ediyor. Normalde ilim erbabı otururlar, çalışırlar, yeni eserler yazarlar, yeni kitaplar çıkarırlar. Bu sadece yeni beddualar çıkarıyor. Bunun eseri beddua. Lanet ediyor. Bela okuyor. Sağa sola ateşler salıyor. Ama İsrail'e yine bir tek kelime yok. Gazze için bir tek kelime yok. Çok yazık. Saf zihinleri ben hocayım diye kandıran, ananas peşinde, rafineri peşinde koşan Hazreti Peygamber'i, Hazreti Cebrail'i, Hazreti Kur'an'ı hırsına alet eden herkese yazıklar olsun. Kardeşlerim, siz bize 30 Mart'ta yetki verdiniz. Siz bize 30 Mart'ta talimat verdiniz. Bu ihanet şebekesiyle mücadele için bize sorumluluk yüklediniz. Ne dedik? Bunların inine girilecek dedik. Girildi mi? Girmeye devam edeceğiz. Bunların bütün pisliklerini ortaya dökeceğiz. Ülkelerine nasıl ihanet ettiklerini, başka ülkelerin hesabına nasıl casusluk yaptıklarını belgeleriyle ortaya koyduk, koymaya devam edeceğiz. Bunlara rağmen Pensilvanya'ya, CHP,